Çaycuma Meslek Yüksek Okulu öğrencilerimizin sosyal sorumluluk projesi adı altında belediyemize e, öğrenci kardeşlerimizin e, başvurmasıyla e, tabii Sosyal İşler ve Kültür Müdürlüğümüz ve Temizlik İşleri Amirliğimiz tarafından e, ve zabıtamız tarafından bugün çevre temizliği ile ilgili e, bir organizasyon e, yapıldı sosyal sorumluluk projesi adı altında. Tabii amacımız e, temiz e, kentte e, yaşamayı herkese e, öğretmek e, ve herkese e, bu konuda e, adapte olmayı sağlamak. E, tabii biraz sonra e, arkadaşlarımız, temizlik işlerimiz, zabıtamız e, ve öğrencilerimiz Çaycuma'yı şöyle bir gezecekler, dolaşacaklar, çöpleri toplayacaklar. Halkımıza e, yere çöp at- atılmaması konusunda daha sağlıklı bir çevre konusunda duyarlı olmasına bir ricada bulunacaklar. Ben gerçekten bu özveri içerisinde bulunan tüm e, kardeşlerime, tüm çalışanlarıma, öğrencilerime tebrik ediyorum. Çaycuma'da e, güzel bir e, bir ilki imza atıyoruz. İnşallah umarım bu organizasyonları biz ileriki günlerde ve aylarda e, yapmaya de, devam ederiz diye düşünüyorum. Hakikaten çevre çok önemli. Çaycuma Belediyesi malum biliyorsunuz ilçemizin e, kışın e, hava kirliliği konusunda halkımızın şikayetleri vardı. Doğalgaz çalışmalarından az önce geldim, e, yerinde inceledim. E, nasip olursa yılbaşından evvel, yani yılbaşına doğru Çaycuma yakasına doğalgazı e, vereceğiz. Meşalemizi yakacağız. Hızlı bir şekilde altyapı çalışmalar devam etmekte. Aynı zamanda çevre ve temiz dostu olarak da atık su arıtma projemiz şu anda yüzde yetmiş ve yetmiş birlere, yetmiş beşlere yakın inşaatı e, bulmuş vaziyette. Aynı zamanda da e, Çaycuma'mızın O R S B, yani organize sanayi bölgemizin sanayi atıklarının da Çaycuma e, Belediyesi'nin atık su arıtma projesine bağlanacaktır. O çalışma da e, devam etmekte. Tabii ırmak yatağındaki o taşkın koruma projelerimiz de hızlı bir şekilde devam etmekte. Ve oralara rekreasyon e, ilerideki gayet güzel projelerimize çevre dostu olarak da daha da güzel kent ormanlarımızda ilçemiz yaşanabilir, e, istikbal vadeden ve gençlere ve yarınlarımıza güzel yarınlar bırakabilecek bir ilçeyi ve bir belediyeyi yaratma hevesi içerisindeyiz. Bundan dolayı halkımızdan görmüş olduğumuz desteğe de ben burada teşekkür etmek istiyorum.
Abi. Kavga etmeyecek. Bak benim sormadım, benim böyle bir şey yok. Oğlum ben belediye çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun ya oğlum? He? Topla bakın bakın.